Evet, sponsorumuz değişti arkadaşlar. Biliyorsunuz artık biz böyleyiz. Sponsor kim bize uygun gelirse ona gidiyoruz. Uygunplay.com geri açıldı. Zaten açan kişi Ceyhun İlgin, biliyorsunuzdur kendisini. Bu sitede eğer teslimat 15 dakika geçerse %10 bonus veriliyor. Yani 10 DL aldım ve teslimat 15 dakika geçti, 1 DL bonus gibisinden düşünebilirsin. Aynı zamanda sitenin Instagram'ında şu anda ekranda da görüyorsunuz zaten 25.000 liralık bir çekiliş var ve kişi başı 500 lira kazanılacak. O yüzden bayağı büyük bir ödül havuzu bu. Bir de fiyatları da gördüğünüz gibi gayet ucuz bu arada. Hani bence site fiyatına göre ucuz ve taksitle alabiliyorsunuz abi. 12 taksitte Diamond Dog alabiliyorsun. O yüzden sitenin her zaman avantajı olduğunu ben zaten söylerim. O yüzden bu siteden alışveriş yapabilirsiniz. Uygunplay.com. Merhabalar efendim, ben vocimera, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün 2 BGL go diyor. 2 BGL go diyor. Bakalım Mustafa Ak'tan 2 BGL droplama gelecek mi? Geldi. Evet, kesinlikle taraf tutmadan inceliyoruz. Bir attı, alt attı ve kardeşim maalesef
Kesinlikle taraf tutmadan inceliyoruz.
kazandı. No Tax'taki arkadaşımıza üzülüyoruz.
At yalanını
Ve hemen 360 DL'sini dropluyoruz. Gördüğünüz gibi Ox'ta betler yükseliyor. Evet, 360'ı dropladık. Ben havuzda giriyoruz falan filan, site çocuğuyuz hani, işte futbol oynuyoruz, parkta oynuyoruz falan sitenin içinde gibisinden. Abimle başladık Growtopia'ya. Scam fail'ler falan atıyoruz sitedeki arkadaşlarımıza. Bizim eve geliyorlar işte, scam fail atıyoruz, 2 VL olsun 10 VL olsun gibisinden. Öyle pulluyor hani, Word satılıyordu ya böyle. Word'u 10 VL dropluyorsun, 2 VL'den satıyorsun. Satarken de arkadaşını pulluyorsun. Tak alıyor, adamı scamlemeye çalışıyorsun. Scam fail ayakları falan filan. Böyle böyle oyuna başladım. Ondan sonra farm yaptım işte 2-3 sene oynadım küçükken. Sonra bıraktım. Lise 1'de geri başladım. Lise 1'de başladım. İşte bir sene oynadım öyle tekrar. Bir sene oynadım, sonra ban yedim. İşte World Al Sat'a falan başlamıştım tabi o dönemde. Full World Al Sat'la ilgileniyordum. Öyle yani kanka o mevzu işte. Sonra ban yedik. Şimdi sonra geri başladım Vocimera'nın 2 ile. YouTube'a girdim. Gene biraz yükseldim World Al Sat'la. İşte Geiger Bul dünyası bendeydi. Oradan beni YouTube'a başlamamı söylediler. Başladım. 4 senedir YouTube'dayım. 5 sene olmuştur belki, bilmiyorum. Dur. Kanka CVMV hizmeti yok bizde. CV hizmetim yok baba. CV hizmeti yapmıyorum. Kanka 24 TL almaya gelmiyorsan ben bunu save'e atayım, sana yayın sonu vereyim. Dur. Önce bir save atalım. Şöyle bir 74 64 mü çektik biz az önce baba? Kaç verdim? Da DL FK ananı sikeyim, yanlış attık ya.
Dolandırıldım la.
Yanlış hesaba attık a**ına koyayım. Ananı sikeyim ya. Yanlış hesaba attım DL'ye a**ına koyayım ya.
Olamaz, olamaz, olamaz.
Ananı sikeyim ya. Sikem yedi a**ına koyayım 60-70 TL neyse.
Bana ne?
Siz de benim gibi böyle para kazanmak istiyorsanız NoTax'tan Team Ox GT arkadaşlar. Team Ox'a yapıyorum. Teamox.gt yazarak hoster olabilirsiniz. Aynı zamanda linklerimiz OxRap78 Ban yerse Oxrep 79, ban yerse Oxrep 80 şeklinde birer birer artıyor. Bu takımda hoster olmanız çok avantajlı. Görüyorsunuz yayınlarımda, videolarımda ve normal oyuncular şu an roomlar mesela otomatik olarak satılıyor direkt. Yani 100'e satılıyor mesela. Millet otomatik satın almasın diye 150 DL yaptık. Onu da satın aldılar. Hani o derece bir sistem var şu anda. Aynı zamanda Instagram'da DL satıyorum ucuza. Bilginiz olsun. Voci adresi satış ve hesap satıyorum. Voci Store. Voci Store'da şöyle bir kampanya var. Zengin olmanızı sağlayan bir sistem getirdim. Yani bir hesabım var. Gir Growtopia'ya bak, bir hesabın var diyelim. 1500 günlük. Şak bize yaz. Zengin olacağın şekilde senden satın alacağız o hesabı. Çünkü hesap kıtlığı var. Gelip bize hesabını getirirsen herhangi bir şekilde çöp bir hesap da olsa yeter ki eski olsun yeni olsun hiç fark etmez. Gel bize yaz Voci Store'dan benden geldiğini söyle. Güzel bir indirim yapalım, güzel bir şeyler yapalım sana. Tamam mı kardeşim? Ya bir durun kanka, s**erim TP yemedim. Yanlış hesabı çektim ya. Sikem yedim gene. A**ına koyayım. 6'ya 5 yemişsin sen de ne ağlıyorsun mal o çocuğu.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım.
Abi sikem yedik kanka ya. Sikem yedik kanka. Seni bulacağım ki ben. Balporsu 999. Seni bulamayacağımı sanıyorsun ama. Neyse baba ya. Kitlemek yok oğlum. Sen onu clearlemeye çalış. Clearlemeye çalış. Clearlamaya çalış. Neyse adamı kaçırttın senin ben a**ına koyayım. Abi küfür etmesen olur mu, alemi yayındayım. Etmeyiz kardeşim. Sıkıntı yok.
İnandım inandım tamam.
Evet. Şöyle bir hemen kendimize bir savemizi atalım. Da. Lan kendimi banlamışım a**ına koyayım Word'den. Dur. Kendime bir uba çekmem lazım. Mecburen. Evet. 8'e 3 tekrar kazandı. 112 DL. Dur. Change atayım. Öyle vereyim. G go mu diyor. Bakalım cesaret belli olacak şimdi. 112'yi buraya bıraktım baba. Gelin abi, girecekseniz girin. Lan Word 65 pekmiş a**ına koyayım. O yüzden giremiyormuşum lan. Abi 112 DL beti açıyoruz. 4'e 4. Çekişme. Çekişme geldi. Çekişme başlıyor. Vur kardeşim. 2 BGL açtık şu anda. 3'e 5 attı ve maalesef host. Maalesef demiyoruz. Taraf tutmuyoruz. Buradan kaç alacağız? Taks. Hadi 200 atalım. He, 200 attık. Pardon kanka, ağzımdan maalesef çıktı. Yani benim işime geliyor senin kazanman. Ben taraf tutmuyorum. Ya taraf tutarsak olmaz bu iş. Oyna kardeşim.
Ya ben hayatımda bu kadar bir arada görmedim, iyi mi?
0 attı ve kazandı. Tebrik ediyoruz kendisini. 108. Buyur. Amına koyayım, böyle giremiyorum. Kafayı yiyeceğim ya. Tüh ya, nasıl oldu bu? Ya 65 pe hala biriniz çıksın baba ya. Lütfen. Ne olur. Evet. 5 6. Bu sefer kim kazandı? O kazandı. Şimdi atalım. 200 atıyoruz. 2 go diyor. Bir dakika. Bir dakika, işler değişti. Ama koyayım, böyle bir girebilsem kafayı yiyeceğim ya. Sana dropladım 2 BGL. Onun gelmesini bekliyorum şu anda. Sana dropladım da hani bekle, açmam lazım Dagicim de hani dropladım onu. Neyse açtık hadi, oldu. Oldu herhalde. Neyse. 4 BGL'lik bir bet. 4 BGL açıyoruz chat. Bunu da her yerde görmezsiniz. NoTax'ta 4 BGL'lik beti her yerde görmezsiniz. Yayının değerini bilin. Bak yayının değerini bilin. Öyle adamlar getiriyorum size. 7 vur kanka. Oo. Ben diyor 0 koyarım diyor kardeşim. Vallahi helal olsun. 40 TL'miz gitti ama <laughs> önemli değil. Canları var olsun da Mustafa'cım oğluz yememişsindir inşallah. Yani Oğlum 60 pep var. Allah için bir çıkın. Bir kişi çıksın şu World'den lütfen ya. Ban bal posugu. Ha, yokmuş zaten, tamam. Baba lütfen ya. Biri çıksın kanka World'den. Save'imi getirmeye çalışıyorum. Ne olur. Ne olursun Dilay. Lütfen biriniz çıksın World'den. Lütfen bir kişi çıksın şu World'den. Save'i getireceğim. 8 kanka. 8'e 3. Burası kazandı. 180 atıyorum. Buyur kardeşim. 20'yi de buraya atalım. Abi ne olur biri çıksın, giremiyorum. Bir kişi çıksın şu World'de olan ya. Şöyle change de hizmet de getireyim abi. Eğer kim kazandı tamam, save change'e gerek yok. Buyur kardeşim. Şöyle 180 attık. Abi bir kişi çıksın Allah için, hemen save atayım. Bak bu sefer gene 80 DL'mde scamlem ban yemesin bu sefer de. Az önce 88 DL TP yedik. Bu sefer gene öyle bir şey olmasın. Ne olur. Aha girdi. Çok güzel girdi save'imiz. Bal posugu 99 yazarsam herhalde gelmez başkası. Heh, kendimi çektim. Oha 98 DL birikmiş koyayım. 98 142. Fena kalktık lan. Vay amına koyayım. Bir de yani tip TP MP dedik. Hani ona rağmen güzel bir DL var şu anda envanterde. Dağıtacağım. 2'ye 9, 2'ye 7 pardon. 180. Feci halde kasıyoruz. Feci bir kasış var şu anda. Hani fecinin de ötesi bir kasış var. Abi bu yayından şu an çıkan varsa <laughs> yani hata yapıyor. Baksana BGL açıyoruz sürekli. Reme gibi. Reme'den daha iyi bir hizmet sunuyorum şu an size. BGL BGL oynuyorlar. Sana change atalım, öyle 2 BGL atalım kanka. Öyle bir DD. Gerçi 200 gold diyor. Bakayım droplayacak mı ona göre. 1 BGL dropladı. Hemen sana 100 dropluyorum babacım. Şöyle açıyorum tekrardan. Evet, 1 attı. Vur kanka. Stabil 1 BGL evet. Baba 40 TL daha save. Save'le uğraşma. Kanka şöyle ban yemem. 3 gün ban yerim ya. Yersem de. Şöyle hemen bir devam ediyoruz. 3'e 1. Kim kazandı? Bu kazandı. Şöyle bir 20 TL daha atıyorum da benim de 200 TL'm oldu amına koyayım. Change'lemem lazım benim. Sıkıntı. Ama buradaki şeyi de bırakmak istemiyorum. Neyse. Şöyle bir 100 açalım. 4'e 7. Şöyle yapalım kanka. Go 2 diyor, dur. Şunu change'leyeyim de. Şuradakilerden biriyle change yaparım. Bir BGL ya da dur atmasın ya. Aman. Sana 100 veriyorum ben, açıyorum beti. Oğlum çok çok güzel değil mi? Şu an var ya çok keyifliyim. Bırakayım. Sürekli 100 TL açıyorum. Aşırı derecede keyifliyim kanka. Hani şu an benim keyfim kimsede yok. Akif Şems'e yaptığın yemeğin adı neydi? Kanka vlogda görürsün. Yani kaşarlı patatesli yumurta yapmıştım sabah. Akşam da farklı güzel şeyler yapmıştım da. BC yedim ya.
A few inches later.
Buyur kanka. Başladı abicim. Bizim BGL seansı başladı. Hazır mısınız gençler? Gencolar. BGL BGL oynatıyoruz hemen hızlı hızlı. Geldi gene bizim sekans. 9'a 9. Çok heyecanlı. Evet, 5M server açacağım. Varsa sorunuz sorun. Böyle senin hemen change diyelim baba. Kanka şöyle, bunu isteyen arkadaşım Kaan. 4 senedir GTPS ortamında, hatta 5-6 senedir var. Yani büyük sunucularda işte yani GTPS 3 gibi yerlerde ne yaptı abi? Kodurluk yaptı. Şu an her yere VDS atıyor. Ama bet eklemiş gibi oldum da olsun. Sana ben 100 geri vereyim. Sıkıntı yok. Devam devam. Bir daha vur kanka sen ya bu şu an bir kere vuracaksın. Buyur 2 BGL. Şu an her yere VDS atıyor tüm firmalara, tüm VDS şeylerine, tüm Private serverları satıyor. Öyle bir mevzu var. O bana dedi ki gel 5M açalım. Dedim tamam açalım. Zaten ben de istiyordum. Ekibim de istiyor GTPR'deki. Ekipler de hazır gelecek olan. Sunucuyu şu an test ediyoruz. Ben GTA 5 indireceğim. Arkadaşım test ediyor şu anda. Yani Beşir test ediyor. Private'deki arkadaşım. Öyle bir ayak işte bizimki. Bakalım bir 5M'e gireceğiz. Burada yayınlar açarım. Eğleniriz. Roleplay moleplay yaparız yayınlarda falan. İlk başta para hevesi olmayacak ama baktım iyi para geliyor. Direkt sitesini kurar. Onu da vergiye bağlarım. Eğer güzel giderse de belki bu kanal bir anda GTA 5 kanalı, yan kanalda Growtopia kanalı olur gibisinden bir şeyler düşünüyorum. Bakalım yani tamamen kendimi Growtopia'ya bağlamamak için de bir deneyeceğim şansımı. Derken adam gitti bu arada. Mustafa Ak. Mustafa Ak gitti bir anda. Go 2 dedi ama. Neyse Owner Run'ı çekelim. Bizim Mustafa gitti kanka. Yapacak bir şey yok, olsun. Bu bal olsugu 99, kendi sevgimizi alalım. Bir tur 50 DL daha oynatıyoruz abi. Güzel güzel. Mustafa'cığım nereye gittin be abi be? Gözünü seveyim be abla. Çıkacağım uzarsam nos geçeceğim. Tamamdır. 4'e 4 attı. Sen de sırada gicim. Kanka şu an chat'i okuyacağım. Bekleyin. Odaklanamıyorum aynı anda. Geçmiş olsun da gicim. Ay Owner Run'icim pardon. Sana şöyle 100 TL 25 go. Evet 45 TL diyebiliyorum no tax kanka şu an ya. Almanya'da senin sunucuna girebilir miyim? Girebilirsin muhtemelen. Her yerden girilir. Vocimera ifşan var diyorlar. Ne o fotolar? Hangi fotolar kardeşim? Hangi fotolar olduğuna bağlı. Bilmiyorum ben de hangi fotoğraflardan bahsettiğini. Bu yoktur herhalde ifşan, bilmiyorum yani. Neyse bir şey soracağım. Normal Growtopia'da hesabım yok da GTPR'de var. Burada çıksa GTP'den verirsin. Yok kanka ya, GTPR'de girmeye uğraşamam şu an. Öyle bir mevzu bizimki. 4'e 5 gene lose yedin kanka. Geçmiş olsun. 4 yıldır 5M oynuyorum. Genelde böyle sunucular açacağım diyenler batıyor. Kanka batmalık bir durumumuz yok ki yani. Benim gidip de tüm paramı yatıracağım bir mevzu olmayacak zaten. Batarsak da batalım. Batmalık bir şey yok. Yani en kötü insan olmaz sunucuda yani. Onun dışında nasıl batabilirim ki? Bir VDS parası ödeyeceğiz zaten. Editör. Kanka bilgisayar kapandı koyayım. Bla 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 bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Beşir bana sövdü abi. Geçmiş olsun kanka. Sen ilgi çekmeye çalışıyorsun galiba ya kardeşim. Sağ reme taksını bilmiyorum. Çok değildir ama. Gene kaybettin gibi. Onam! Ne oluyor lan? VDS parası artık K parası veriyorsun. Kanka onlar beni batıracak mı sence? Öyle düşünüyorsan zaten hani bence direkt bu kanaldan çık diye düşünüyorum. Private Server'daki zaten bütçemle kuracağım bu işi. Eğer güzel giderse de videolarıma tanıtım basarım. Güzel bir şekilde. Hani öyle 2-3 kuruşta değil 1000 lira 2000 lira tanıtım her videoya gibi düşünüyorum. Eğer güzel giderse. 9 attım. Ne oldu, seni yendim gibi.
Oyun oynayacak yaşı geçtik yeğen.
160. Buyur kardeşim. Şuradan hemen bir sabemizi gene atalım. Anam anam bir şeyler oluyor orada. 195 195. Ol girdi galiba. Gene ben peyliyorum kanka. Anam gene 9 attım lan. Kanka kusura bakma Dagicim, vallahi istemeden oluyor bunların hepsi. 360 atalım. Sana hadi seni mi kıracağım bak senden gene al. Normal aldım gerçi, bilmiyorum. Evet 30 TL daha aldık abi. Dagi ben de özür diliyorum kanka. Anam! Anam! 3 BGL 3 BGL. 6 BGL evet. Ama bak bakalım bak bakalım bak bakalım sen. 6 BGL oynatıyoruz. Çok güzel. Açtık abi, vurun. Ben mi P? Ben P'liyorum yine Onur hani, yoksa sen mi? Yine ben P'liyorum. Bakayım seni 9'dan iplikten çıkaracak mıyım? 9'a 0 gelmedi bu sefer kanka. Bu sefer
Allah senin bin belanı versin.
Bu sefer gelmedi kanka. Sen vursan 0 atıyormuşsun abi. Yapacak bir şey yok. Kader ya vallahi. <laughs> Kader kanka. Benlik bir durum yok. Şöyle bir kendimizi dur birazdan düzelteceğiz abi. All gir. Winleyeceksin kanka diyor. Neyse kendileri gezişsin. FiveM Discord'larına yönetim botu kanka bakacağız. Onlar süreçli olur. Yani birisi gider 1000 lira yatırır, tak onu yaparız. Birisi gider 2000 lira yatırır, onu yapar. Birisi 3000 yatırır, tak ben videolarıma tanıtım basarım. Ya da reklam alırım gibisinden. Hani cebimizden sadece kurarken bir GTPR bütçesinden bir para harcayacağım kurarken. Yani batmalık bir durum <laughs> olmayacak o yüzden kanka yani. Gidip yüksekten uçarak herkesten reklam alarak başlamayacağız bu işe. Kendi reklamlarımıza devam edeceğiz gibisinden düşünün. O yüzden bassak da çok da sikimde olmaz açıkçası. Genç adamız, batalım ne olacak gibi düşünüyorum. 9 liraya eksik aldın, o da eksik. Sıkıntı yok. Goreme olur. Bana olur. 9 attı adam. 9'a 0 attı amına koyayım. O zaman ben bunu hemen bir R moduna alayım. Evet. Reme modunu aldım baba. Ben Reme modundayım. 5'i dropla sen gene. Evet. Reme oynuyorlar şu anda. 6. Vur kardeşim. Reme ama host win değil TL. Tamam oğlum, öyle bir şey yok. Zaten öyle. Adam kaç atmıştı? 6'ya 6 devam. Vurun kanka gene. 6 vurdu. 6'ya 5. Kardeşim kazandı. 90 DL. Kanka aynen RP tarzında bir şey olacak gibi düşünüyorum. Ben de çok bilmiyorum. Ben açıkçası yayın açarak sizinle birlikte öğrenmiş olacağım. Hep always RP dediniz oğlum zaten. Neyse ben de yayınlarda öğrenmiş olacağım zaten. Ben de öğrene öğrene gideceğim GTA 5 RP'sini falan filan. Ki güzel eğlenceli videolar çekerim diye düşünüyorum RP yaparken. Herkes diyor Growtopia'da yanlış oyundasın falan filan ayağı yapıyor. Luzlarsam yazdım. <laughs> Kanka bakalım. İnşallah luzlamazsın diyelim. 3 attın, vuruyorsun. Lan 1 attın lan. Oğlum reme demesen sikmiştin bu arada adamı. Yapma. Reme demesen sikmiştin. Delay çok yok. 200 saniye var.
Kanka çektim gel. Çok iyi çıktın ha. <laughs>
Aha dur kanka bekle. Bekle bekle. Sana atacağım oğlum, sen Nightbot'unda duruyorsun. Bekle, sana atacağım ben. <laughs> Bekle kanka bekle. Bekle geliyor. Bekle, bitçiler geri geldi. Dagi'yi biliyorsun, ben son dakikaların adamıyım deyip adam bir anda 300 TL dropladı baba. Şu an öyle bir ayak. Çok iyi. 300. Winlersem go 540 falan diyor oğlum bu adam. 10 BGL bet mi açacağız yayında? Lan buralara SS alın ha. Buralar Facebook'a falan post gider kanka. Bizim hosterlar kullanır. Oğlum 10 BGL bet geliyor bir anda. Bir anda. Bir anda chat. Vuruyorlar. Reme mi QQ mu? Seçin kanka. Ya bence QQ oynayın kanka. Benim de kafam çok karışıyor şimdi. 10 saattir QQ oynatıyorum. QQ go. Ya 10 saattir QQ oynatıyorum. Biraz kafam karışıyor. Vurun kankacım. Kime PL atıyorsun? Rani ya da kendin vur bence. Sen bilirsin. Evet 4. Asiktir. <laughs> Kanka yapma. Geçmiş olsun. Vallahi üzüldüm Brani. Böyle olmamalı. Da yani şimdi DL fiyatı da düşük yani. O yüzden çok da takma bence ya. Eskinin 6 BGL'sini kaybediyorsun gibi düşün.
Vallahi ben de üzüldüm kanka ya. Geçmiş olsun. Aa bu Mustafa geri geldi. Ahmet sen herkesi yenebileceğini düşünüyorsun da bak burada sana daha sağlam bir şey adam geldi. Az önceki adam geldi. Hani hiç belli olmaz bu hayatta kardeşim. Siz oynayın bakalım. Oo yalnız bir anda sıfır koydu adam. Tam çekiliş yapacakken beyler kusura bakmayın böyle şeyler olur. Remicim sana harbiden geçmiş olsun diliyorum. Sevdiğim bir YouTuber'sın sunucumda bulunan. Hani yönetim falan sana laf ediyor arada ama ben herkese eşit bakıyorum. O yüzden seviyorum seni. Geçmiş olsun diliyorum kardeşim. Kanka 2 BGL oynar. Sen önce adamı gaza getireceksin oynaması için. Gene kazandı. Oğlum burada 2 BGL oynasan kazanıyor musun? Öyle de bir ayak var şu anda. Neyse çekiliş yapacağız. Bekleyin. Lütfen. Yalvarıyorum. Şu an 2 BGL oynatırken çekiliş yaparsam aptalım yani. Bir de Word'den birileri çıksa iyi olur. Oğlum sen de hep öyle yapıyorsun. Neyse adam BGL stabil diyor oğlum işte. Sen de stabil oyna ya. Ne olacak? Oğlum gene sıfır attı. Change'e falan gerek kalmıyor lan. Bu ne oğlum? Ya şu an 2 tur boyunca, pardon 3 tur boyunca 2 BGL oynasan adamı var ya kırılamıştım gibisinden bir şey olacaktı. World'e giremiyorum. Lütfen biri çıksın World'den. Lütfen. Birini banlayıp geri mi alsaydım diyeceğim. Geldim zaten World'e. Full bal bosugu 99. Kendimi çektim. Şöyle adam gene kazandı. Helal olsun ya. Oğlum ne yaptın sen ya? Sen ne yaptın babacım ya? Şöyle hemen change atalım. Kendimize attık DL'yi. Evet. 2 or back. At be abi. Gözünü seveyim be abla.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Bir çık gir atayım. Kanka Dagi banlı şu anda ya. Şeyi ban yedi. Oğlum bir gola be. Hatırıma. Hadi be abi. Gözünü seveyim be abla. Eyvallah be kardeşim. World'ün adı ne şu an, linkte portal yok. Babacım World'ün adı şöyle. Durdurup bakabilirsin. 7'ye 8. Oğlum bu ne lan hep lan sen 2 BG oynasan şu an 8 BG'lere çıkacaktın buradan baba. Yani ama olsun sen bilirsin. Senin de elen sonuçta. Sen de inatla sürekli 2 BG'le duruyorsun ama adam BGL stabilim diyor ya. Oyna işte. Kanka harbi diyorum gola gola gola. Oğlum adam elbet kazanacaksın bence. Elbet kazanacaksın. Bak kazandın. Sana change atayım. Şöyle. Buyur. Yani 2 atacak mı atmadı. Ben senin yerine istersen go mu diye bir sordum hemen. Go derse açacağım. Açtım abi. DL'yi ne zaman vereceksin? Bu bet bitince vereceğim baba. Şuradaki oynanış bittiği zaman hemen yapacağım. Ama şu an öyle bitçiler var ki kanka bırakıp da gidemiyorum. Çünkü yani şu an 400 küsür kastım. Ve hayatımda hiç bu kadar kasmamıştım bir yayında. Fena bir kasış var şu anda. O yüzden şu an bırakıp gidemiyorum pek. Kusura bakmayın o yüzden. Ya yapmak istiyorum çekiliş. Hatta az önce çektim, kazanan arkadaşa 5-10 DL atacağım. Ama işte hatta 50 DL falan çekiliş yapacağım. Güzel 50 DL'lik bir çekiliş yapacağım ama işte bekliyorum baba, ne yapayım. Adamların gitmesini. Betlerinin bitmesini. Yani biz burada ekmeğimizi taşın altından çıkartıyoruz. Tam şu anda. 2 BGL dropladı Dagi nereye kayboldun? Oğlum. Neyse kendi savemi alayım şuraya.
Yanlış adam çekmeyek. Bakıyorum ha, tam doğruyu çektim. Evet, 2 BG'lik beti açtım. Oynasınlar. Hatasız host yapıyoruz bugün ha. 3'e 9 Dagi kazandı 4 BGL. Buyur kardeşim. Hemen payladık. Aleykümselam Lozdis, hoş geldin kanka. Abi DL alsam Legendary bot yapsam ban yer miyim? Oğlum o sen öyle bir soru soruyorsun ki. Yani CS'ni oynasam kazanır mıyım kaybeder miyim gibi bir soru bu. Yani şans kanka tamamıyla. Sana yani şansına kalmış bir durum diyelim. Bakalım 2'yi atacak mı? <laughs> Hatasız aynen. <laughs> 88 DL TP yedik o sırada bırak. Go all yapacağım. Hop siktir. Yapabilecek, dur bakalım. Ama oğlun kaç acaba senin? 13 BGL. Oha oğlum ne yaptınız kanka? 26 BGL bet. Üstünde yokmuş. Bakalım oynayın kanka. İyi yayınlar Atalay Bey. Köyden şehre geldim seni görüyorum. Hoş geldin kardeşim yayınıma. Bir like at bakalım. Oksep 78 bir kere yazmanız yetiyor bu arada. Bir de like ediyorsunuz. 10 girebilirim galiba, dur. Lan 20 BGL bet geliyor. Hemen SS'imi patlatacağım bu arada. 20 BGL bet gelir gelmez. Üzerindekinin oğlunu al istersen. Her türlü SS çıkar ya ortaya bir. 280 varmış. O tamam olsun. 10 BGL falan getirirsen ne olur? 10 BGL'lik bir bet olur oğlum. Direkt SS alırız. Herkes kullanır takımdaki. Herkes kullanır. Oğlum şu an çok iyi oynatıyorum lan. Çok mutluyum kanka. Ya şu an huzuru tecel. Bir saattir çok huzurluyum kanka. Hani para kazanıyorum. Bir saat boyunca böyle para kazandığını biliyorsun ya. Her oynattığım kim kazanırsa kazansın. O yüzden insan bir mutlu oluyor baba. Anladınız mı? İnsan bir para kazanınca mutlu oluyor şu anda. Şu anda iyi kazanıyorum. <laughs> Baksana bakayım şurada BGL olsun. 10 mı? Dur dur dur. Bak işte. Bak işte. Bunu görünce evet 440 DL oynatıyoruz şu anda. SS'imi aldım abi. Oynayın babacım şimdi. Voci vurmak ister misin? İsterim kanka. İsterim. İsterim. Çok isterim. Kaç attı? 7 attı. İsterim kanka. Hani bu bette ben vurmak isterim. Evet. Kaç attı? 7 attı. 7'ye 9. Ananı sikeyim. <laughs> Al kardeşim, az aldım senden, al. Al. Kanka istemeden vurduk. Yani şans tamamen. <laughs> Oğlum ne yaptın? Neyse şöyle atalım kendime hemen. 160 TL daha payladık kendimize. Şöyle 5-5. Evet hemen SS'imizi aldık. 5 BGL'yi açtım. Aldım 5 BGL'yi şöyle. 5 attın. Vur kardeşim sen de. 5'e 8 attı. 10 BGL paylıyoruz hemen. Buyur kardeşim. Oğlum ne betler dönüyor lan ortada. All giremez ki adam. Go on yapamaz ki, öyle yok ki şu an diyebiliyorum. Yani üstünü getirmesi lazım. Kanka vallahi hiç love yapma, almam lazım, 3 var. Neyse all oynasınlar. 3 BGL. Oğlum 3 BGL bir anda düşük gelmeye falan başlıyor insanın gözüne ya. Ama halbuki yani çok iyi bir bet amına koyayım. 20 TL falan oynatan bir adama göre çok iyi bet şu anda. Vallahi 4'e 4. Bir yayında kaç kişi var ona bakayım kanka. Oha bakayım 77 kişi olmuş. Millet Big Bet seviyor. 80 kişi olmuş hatta. 4'e 2'den hemen nota host kazandı. Oğlum siz ne kadar seviyorsunuz lan? Big Bet olunca bir anda herkes dolaşıyor buraya. <laughs> Big Bet'te herkes doluşuyor. Kazanamadığım kadar para kazandım bu yayın. <laughs> Hayatımda kazanamadığım kadar. Yani çok garip. Dur ben eklesem diyeceğim de %'lem de yok ya. Neyse bir 100 DL daha kanka. Bir 100 DL'lik bet daha. Pardon ne 100 DL'si lan, 10 BGL. 1'e 0. Abo.
Abo.
Adam gitti DL'ler. Mustafa Ak geçmiş olsun kanka.
Kanka sen bilirsin. Sana kalmış. Yani vallahi ben çok fena DL kastım bugün. İyi de çekiliş patlatacağım duruyor. 632 DL. TP yemesek 700 DL. DL'ye bak. Neyse Mustafa'cığım. Az önce boylayacağım dedin, sen bilirsin. 5 litrelik suyumdan hemen bir 1 litre kadar doldurayım sürahime. Su içmeden gitmez bu. Aa, reklam girelim. GTPR'de gelip oynayın arkadaşlar. GTPR Private Server'da. Şu an online sayımız 354'e kadar çıktı. Zaten bu yayından sonra hemen bir video yükleyeceğim YouTube'a. Onu da izlersiniz. Orada görürsünüz zaten bizim GTPR Private Server'ımızı. Aynı zamanda DL almak için Voci satış, hesap almak için Voci Store diyoruz. Böyle reklamlarımızı giriyoruz araya. Abi kapının önündeki herkes room'a çek, 1 DL ver. Kanka gerek yok. Kazananları falan dur, BGL oynamışlar. Tamam. Evet. Kardeşim vallahi teşekkür ederim bayladığın için. 180 anam 0'a 0. Ho ho. Kanka. Kanka 2 attı dur. Bir atarsan harbi kötü olur. Tamam 180 go oluyor. 80 go dedi zaten. 180 go. Hemen 360 TL açalım şöyle. Şöyle açtık abi 380'i. 360 pardon. Ha 380, 4 380 TL bet. Açtık abi. Kazanırsa 350 vereceğim bu arada adama. Az alalım bu sefer. Bu seferlik almayalım. Kardeşim bak bak ne sen neler kaçırdın İtalya, neler neler. Oğlum az önce 5 BGL betler, 10 BGL betler. Hani neler kaçırdın neler diyeyim ben sana İtalya'cığım. Şu an 700 TL açıyorum, normal geliyor. O derece bir yayın oldu az önce. Yayını tekrarını da paylaşayım, herkes bir görsün, nasiplensin bu yayından. Güzel bir yayın oldu diye. 50 TL daha ekle kanka canım benim. Ha kankam benim, sen söyle bakalım. Sağlam bir çekiliş de geliyor gençler. Cimrilik yok. Dediğim gibi %10 tertemiz. Şu anda 60-70 TL gibi dağıtacağım duruyor. %10'unu dağıtacağım için. Adam 0 attı lan. Vay koyayım. 60 TL'den CB attık abi. Dur 700'den kaç alıyoruz? 630 alalım. Buyur kardeşim. 70 TL daha aldık. Dur hemen bir change atıp kendimize save atalım. Save'mizi attık. Fena bir DL var şu an save'de. 430 DL. 430 DL. Tak aldık. Açtık. 430 430. 3'e. Bakalım bu sefer gitti gibi Mustafa. Bol girdin ama gitti gibi bu sefer. Aa 3'e 3. Ana.
Avo.
La kardeş. Adam bir CB attı la 100 TL'den. Vur kanka. Ananı bir attı. Bak bir atacak. İyi bak Dagi.
Tabii efendim.
Kanka bu sefer luzladın gibi. Dagi senden de bir tip beklerim abi. Senden de bir tip beklerim kanka. 2. Evet. 60 TL tip verdi. Kanka harbi adam bu yandaki Dagi de hani adam 60 TL dağıttı kanka hani buradaki player'lara helal olsun diyorum. Ben de aynı şekilde 60-70 TL çekiliş yaparak güzel bir çekiliş rekoru kuracağız. Mustafa Ak galiba oluz yedi bu sefer. Olsun, güzel çıktın gene.
Ama yine de iyi ilerledim.
Ah, ah. Mustafa Ak. Neyse 752 DL. 752 DL.
Oldu lan, ses soluk kesildi, öldü mü adam?
Vocimera'nın videosundaydınız. Bu video için 120 tane şınav çekilmişti. Çekildi toplam. Video like atmayı unutmayın. Like yorum atan 5 kişi 3'er DL var. Aynı zamanda abone olmak zorunda zaten. Neyse kapat bakayım videoyu hadi. Arkadaşlar like atın, like like.